Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün önemli bir sorunu çözeceğiz beraber. Benim çok uğraştığım bir sorun. Çok sıkıntısını yaşadığım bir sorun. PUBG'de oyun oynarken arkadaşlar, böyle dört parmak oynarken elimiz ekranın üstüne değdiği zaman bildirim paneli aşağı iniyor. Bir de bildirimler geliyor. Oyuna engel oluyor. Bunun bir çözümü var arkadaşlar. Şimdi size göstereceğim. İlk önce bir PUBG'yi açayım. Uygulamalı olarak size göstereyim. Artık bu sorundan dolayı bana gına gelmişti. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şeye girelim. Evet. Evet, sorun şu arkadaşlar. Şimdi buradan böyle ateş ederken elimiz şuraya değebiliyor. Şöyle şuraya değdiği zaman hem ses gidiyor hem de ateş edemiyoruz. Çok sıkıntı yaşadığım bir durumdu. Şimdi bunu nasıl çözeceğiz arkadaşlar? Buradan bir çıkış yapalım. Ayarlara giriyoruz arkadaşlar. Şurada arama yerine denetimli erişim. Burayı tıklıyoruz. Şu anda benim açıkmış arkadaşlar. Bu normalde kapalıdır sizde. Bunu açıyoruz arkadaşlar. Şu alttakini de açın. Arkasından gene oyuna girelim arkadaşlar. Şu şeyi yapıyoruz. 3 defa power tuşunu tıklıyoruz. Buraya denetimli erişim başlat var arkadaşlar. Başlat diyoruz. Bir parola isteyecek sizden. Herhangi bir parola gireceksiniz burada. Ondan sonra gördüğünüz gibi hiç bildirim paneli aşağı inmiyor. WhatsApp'tan falan mesaj gelince onlar da gözükmeyecek. Yani sizi rahatsız edecek, engel olacak hiçbir şey yok. Buradan oyundan çıkış bile yapamazsınız bu şekilde. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde oyuna hiçbir şey müdahale etmiyor. Ta ki nasıl sonlandıracaksınız, nasıl çıkacaksınız peki? Yine 3 defa power tuşuna tıklıyoruz arkadaşlar. Gene şifre istiyor. Şifreye girdiğiniz zaman bitir diyorsunuz burada arkadaşlar. Bitir var. Bitir deyince her şey normale dönüyor. Artık normal oyunu da çıkış yapabilirsiniz. Bildirim paneli de aşağı iniyor. Durum budur. Bunu sadece PUBG için değil, Bunu sadece PUBG için değil, başka bir uygulama içinde de bunu yapabilirsiniz. Yani denetimli erişimde o tiki açarsanız, herhangi bir uygulamada 3 defa buraya tıklarsanız o program sizi rahatsız eden bildirim panelidir, bildirimdir. Ekran sabit duruyor, stabil duruyor. Olay budur arkadaşlar. Umarım işinize yarar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.